ATARÜZGAR ÖZSEYMEN'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size önemli bir video çekiyorum. Hem de çok önemli bir konu. Brawl Stars'ın, Nulls Brawl'ın, bunların ne kadar iyi oyunlar olduğu hakkında arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var ki arkadaşlar, şimdi anlatayım ben size hemen. Diyeceksiniz ki ya anlatsana artık, anlamıyoruz diye. Durun arkadaşlar. Anlatmadan önce şöyle bir durum var ki arkadaşlar, herkese buradan sabah kalkanlar için günaydın, öğlen kalkanlar için günaydın, hepinizi çok seviyorum. Bu videoya 100.000 like istiyorum. 100.000 like gelirse bu videonun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir video, bu yüzden 100.000 like istedim arkadaşlar. Hemen Colt'la girelim ama konumuz Colt değil arkadaşlar. Konumuz farklı bir şey. Colt'la öylesine girdim, oyalanmak için, biraz zaman kazanmak için. Yani bir şeyler yapabilmek için. Normalde asıl konumuz, bazı kişiler oyunların reklamını yapıyorlar. Ben de buna sinir oluyorum biliyorsunuz ki. Ki bilmiyor da olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, Brawl Stars en iyi oyun. Ve aynı zamanda Brawl Stars'ın en iyi oyun olmasına rağmen bazı kişiler diyor ki yok Honor of Kings oyununu indirin, 5'e 5 kahraman oyununda, mobil oyunda gücünüzü gösterin bilmem neler falan diyor arkadaşlar. Bunlara kanmayın. Bunların hepsi bir para tuzağı. Bunlara lütfen inanmayın. Bunları yüklemeyin. Yani Brawl Stars daha iyi bir oyun. Bunu anlayın arkadaşlar. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum zaten. Yani halletmek için yaklaşık bir 77 saat falan uğraşmışımdır herhalde. Gerçekten çok emek veriyorum. Lütfen 100.000 like gelsin. Like için yapmıyorum bu arada. Brawl Stars daha iyi bir oyun. Honor of Kings oyununa karşı ve Rise of Kingdoms oyununa karşı kapak etmenin yolunu bulmamız lazım. Arkadaşlar mesela nasıl şimdi? Bu oyun bitsin hemen bundan sonra hemen mesela Honor of Kings reklamlarını göstereceğim. Eminim sizin de hiçbir hoşunuza gitmeyecek. Hoşunuza bir tanesi bile gittiyse söyleyin. Yani söyleyin. Çünkü çok şaşırtıcı bir şey aga. Kimsenin hoşuna gitmez bence. Brawl Stars daha iyi çünkü. Brawl Stars çok popüler bir oyun. Ayrıca en popüler oyun. Yani aramızda sevmeyen var mıdır bilmiyorum. Yalnız Brawl Stars derken hem Nulls Brawl hem Retro Brawl hem normal Brawl Stars, bunların hepsini aynı zamanda like'lıyorum. Ve size tavsiyem Brawl Stars'ın kanalı, kendine özel bir kanalı var. O kanala abone olun. Honor of Kings'in kanalına ve Samet Parlak var. Samet Parlak kanalının videolarında aynı zamanda videolarına dislike atın, dislike basın ve geçin.
Dislike basın, altına deyin ki işte çok kötü bir şey falan filan. Böyle ama sadece Honor of Kings değil yani. Rise of Kingdoms'çılar falan da var öyle benim sinirim bozan. Tabii ki Honor of Kings daha çok sinir bozuyor. Çünkü herkes onu övüyor. 5'e 5 kahraman oyunuymuş, bilmem neymiş. Kardeşim, bana ne 5'e 5 kahraman oyunundan? Ben bu reklamı görmek istemiyorum. Yeter yani lan. Yeter. Bu reklamı ben görmek istemiyorum ya. Zorunda mıyım kardeşim ben bu reklamı görmeyi? Engelleyeyim şu reklamı. Neyse arkadaşlar, oyun bitti. Ama video bitmedi, daha durun. Ulan şu oyuna da bir tane eğlenceli miydi dedi. Şuraya eğlenceliye basıp like bassaydım iyi olurdu. Arkadaşlar, şimdi Honor of Kings'in reklamlarına bakalım ilk önce. Hemen yazıyorum. Siz de çok sinir olacaksınız kesin. Honor of Kings reklam. Bakın şimdi şöyle. Aha bir dakika. En iyi anlar falan diyor.
Hiç şüphesiz birçok oyun.
Lan bir dakika, bir dakika. Lan bir dakika, Honor of Kings reklam diyor. Oğlum. Bir dakika. Arkadaşlar, en önemli anlar videolarımızdan derlediğimiz sizden gelen en iyi an. Havalı bir müzik koymuş, oyun havalıymış gibi göstermek niyetine. Arkadaşlar, inanmayın ya bunlara. İnanmayın, vallahi inanmayın ya. Arkaya bir tane havalı bir müzik koymuş. İnsanları popülerleştirmeye çalışıyor. Bakın şimdi.
Selamlar sevgili arkadaşlar.
Selamlar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, sizlere harika bir haberim var. Anladım, size efsane, önemli bir duyurum var. Honor of Kings artık Türkiye'de.
Dünyanın en çok oynanan mobil MOBA oyunu Honor of Kings şu anda Türkiye'ye geldi.
Oynaması, öğrenmesi çok kolay değil MOBA oyunu.
Türkçe dil desteği ve Türkiye özel sunucularıyla gelen Honor of Kings oynaması tamamen ücretsiz. Oyun pay to win değil, yani herkes eşit şartlarda oynuyor. Oyunun Türkiye özel sunucusu olduğu için oyunu pingsiz ve akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz.
Ön kayıt yaptıranlara PlayStation 5, iPhone 15, Apple Watch 8 gibi bir sürü hediye veriyorlar. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar, bunların bahsettiği ya da like atmayayım ya, hadi dislike atıyorum lan. Neyse. Arkadaşlar, şimdi bunların bahsettiği şeyler var ya, pay to win bir oyun falan değil dedikleri var ya, bunların söylediklerinin bin katı Brawl Stars'ta var gerçekten. Hatta bakayım altına yorum bırakmış mıyım? Bırakmadıysam bırakacağım bir tane. Şöyle.
Brawl Stars daha iyi İnsan kandırma. Kendi yorumun üzerinde bir tane like atayım. Honor of Kings ön kayıtlar başladı diyor.
Sadece 15 dakika içinde Honor
He tabii şimdi siliyorum buradan bunu. Lan ne kadar çok Honor of Kings açmışım ya ben. Şimdi gelelim Rise of Kingdoms reklamlarına. Beni çok sinir ediyorlar. Aga reklam yapıyorlar işte. En güçlü 5 Türk krallığı diyor. Şimdi
Olacak. Senin için bu chat, sizin için. Sizmişsiniz gibi. Şu an mouse sizin elinizdeymiş gibi basıyorum bu butona. Sizin için basıyorum bu butona. Muhteşem bir his. <laughs> Hayatım boyunca bir daha bu butona basamayacağım. Bu kadardı. Are you sure about that?
Arkadaşlar işte şimdi anladınız insanları nasıl kandırdıklarını. Şimdi anladınız. Hatta şimdi isterseniz Brawl Stars'ın ne kadar keyifli olduğunu göstereyim mi? Nulls Brawl'a girelim. Kontroller falan da daha iyi. Hem kupa kazanmış olurum sizin sayenizde. Arkadaşlar 100.000 like gelirse reklamlara protesto'nun ikinci bölümünü çekeceğim. Reklamlara protesto serisini sevenler videoya aşağıdan bir tane beğeni. Evet şimdi kim girsem? Yani girmek derken hakaret küfür değil, yanlış anlamayın. Girmek derken hangi karakterle oynamak? Stu ile oynamak istiyorum. Stu bayağı güzel bir karakter gibi duruyor.
Ya Allah'ım yarabbim, neden çıkıyor bu oyundan ya? Huh. Ulan reklamları protesto yaptığım için reklamı şirketlere çakal kesin. Arkadaşlar, Lazali'ye selamlar. Şimdi konumuzla ne alakası var bilmiyorum ama Lazali'ye selamlar. Onu da yorumlarda yazın, Honor of Kings protesto etme videosu çek falan diye. YBJ'yi de Rise of Kingdoms protesto edin falan yaz. Peki YBJ'ye neden Honor of Kings protesto yaptırmıyoruz diyebilirsiniz. Çünkü YBJ Rise of Kingdoms'ı biliyor. O yüzden. Ama aga yani Brawl Stars'ta o kadar kostümleri para yatırmışsın. Şimdi sen cidden gidip Rise of Kingdoms'ı övecek misin? Burada yanlışlıkla eğlenceli değil bastım. Aslında eğlenceli bir oyundu. Arkadaşlar bir Angelo giresim geldi. Neden bilmiyorum. Öylesine. Ankara'nın bağlarıyla. Yapacak bir şey yok. Vakit kaybetmeden girmem lazım. Sürekli oyundan çıkıp duruyor. Şarjımda 46 kalmış. Deli rakamı, hiç normal değil. Ve size bir taktik daha göstereceğim. Böyle suyun üzerinde durduğunuz zaman Mortisler size vuramıyor. Vurduğu zaman çünkü suyun oraya ateş edemiyor. Toxic Tears Bonnie by Angelo. Çay çay cheers Bonnie.
Arkadaşlar yapabilecek bir şeyim yoktu. Ben de o zaman neyle gireceğim, ne yapacağım diyebilirsiniz. Size taktik Charlie. Virüs Charlie'yi satın alın ve girin çünkü çok iyi bir taktik var. Aga Nulls Brawl'da da alın. Normal Brawl Stars'ta da alın. Her yerde alın Virüs Charlie'yi. Çok güzel bir kostüm. Aynı zamanda bir şey de var. Virüs Charlie'yi aldığınız zaman örümcek bacaklarınızdan dolayı herkes karakterin kim olduğunu karıştırıyor. Bazen hatta karakterin kim olduğunu bilmediği için karaktere göre yazar, belki güçsüz bir karakterle karıştırıyor, sonra gidiyor. Bak mesela böyle bir taneye vuracağıma mesela şöyle yapıyorum. İki taneye birden vuruyorum. Taktik yapıyorum. Örümcekleri koydum. Hadi saldırın örümcekler, saldırın. Özellikle Honor of Kings'çilerden biri de olabiliyor hep o. Çünkü ben Brawl Stars'cıyım ve bana çok saldırıyor. Örümceklerimle beraber gidiyorum efendim. Lan buz ne yapıyorsun gerizekalı? Abisi mabisi. Lan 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 eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Diyecek bir şey bulamıyorum. Yazıklar olsun sana be. Hiper şarjım mı gelsin, ben sana sorarım aga. Ben sana sorarım. Ya kafasıza bak ya. Nasıl öyle oynuyor anlamadım. Normalde Charlie birazcık daha strateji karakteri aslında. Lan hayır, Godzilla gelme, pislik Godzilla. Defol ya. Manyak. Neyse aga, ikinci olduk, kazan. Arkadaşlar hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Onur Bilge, Lord Tezeli, oyunların ustasına, Onur Bilge'ye, oyunlar ustasına, oyun gemisine, Lazali'ye, Sloyan'a, Ekşi Alperen'e selamlarım. Selamım olsun Hüseyin Mert'e olsun selamım, oynamak lazım. Oynamak lazım seninle bir güzel oynamak lazım. Brawl Stars. Oynamak lazım seninle bir güzel oynamak lazım. Oynamak lazım seninle bir güzel oyun oynamak lazım. Arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.